Yüreklerinde bayram sevinciyle ulu mabedimiz Sümbül Efendi Camimizi dolduran mümin ve mümine kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti üzerinize olsun. Müslümanların en büyük bayramıyla tanışmaya gelen sevgili genç kardeşlerim, gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru olan çocuklarımız, müminlerin iki büyük bayramı olan ve ikincisi olan Kurban Bayramı'nı hissiyatınızla, ruhaniyetinizle yaşamaya geldiniz. Rabbimiz ömrümüz boyunca bu bayramları bayram tadında yaşamanızı nasip eylesin. Kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyururlar ki Allah katında günlerin en değerlisi bugün Kurban Bayramı günüdür. İbadet ve taatlerimizle, zikir ve şükrümüzle Rabbimize kulluğumuzu arz ettiğimiz Kurban Bayramı'nda Allah'a yaklaştığımız mukaddes bir zaman dilimi, bizleri böylesine kıymetli bir vakte kavuşturan Rabbimize hamd ediyor, bayramı nasıl idrak edeceğimizi bizlere öğreten Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salat ve selam ediyoruz. Kıymetli dostlar, değerli cemaatim, yeryüzünde insanoğlu için iki büyük tehlike vardır. Birisi unutmak, unutulmak ve uzaklaşmak. Yani genç kardeşlerim, bu bayram gününde unutamayacağınız üç U'yu size emanet etmek istiyorum. Hayatımızdaki iki büyük tehlike: unutmak veya unutulmak, ama en tehlikelisi de uzaklaşmak. Bunu Rabbimiz bildiği için gündelik hayatımızın meşgalesi içerisinde kalbimizi, Rabbimizi unutuyoruz.
Yetimi, kimsesizi unutuyoruz. Fakiri, yoksulu unutuyoruz. Hatta akrabalarımızı unutabiliyoruz. En acısı kıymetli dostlar, değerli genç kardeşlerim, en acısı da kendimizi bile unutabiliyoruz. Kendimizden uzaklaşıyoruz. Kendimizden, ruhumuzdan, gönlümüzden uzaklaşıyoruz. Ve son dönemdeki en büyük, gençlerimizde gördüğümüz en büyük tehlike, değerlerimizden, kültürümüzden, örf ve adetlerimizden uzaklaşıyoruz. Rabbimiz uzaklaştığımızı bildiği için bu iki eksiğimizi giderme adına ikinci bayramımız olan Kurban Bayramı'nı bizlere bir fırsat olarak sunmuştur. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Kurban Bayramı bir fırsat bayramıdır. Bir sevgi bayramıdır. Bir muhabbet bayramıdır. Fedakarlık, paylaşmak bayramıdır. Kıymetli dostlar, ben özellikle genç kardeşlerime şunu ifade ederek hutbemi bitirmek istiyorum. Hepimiz geliniz bu Kurban Bayramı sabahında Rahman'ın huzurunda, onun evinde kurban keserek buradan ayrılalım. Hepimiz parası olan olmayan, üzerine kurban vacip olan olmayan, yaşlıcı, genci, çocuğu her birimiz kurban kesebiliriz. Kurbanın asıl mahiyeti de budur zaten kıymetli dostlar. Kurban yakınlaşmak dedi kıymetli hocamız. Yaklaşmak dedi hocamız. Zaten hatırlarsanız akraba sözcüğü de aynı kökten gelir. Hepimiz bizi Allah'a yaklaştıracak bir adım atalım bu sabahın seher vaktinde. Düşünelim. Allah ile aramızda hangi engeller var? Allah'la bizi, irtibatımızı, Allah'la kurbiyetimizi kesen hangi engeller varsa ona niyet edelim. Hiç değilse onlardan hepsini kesemiyorsak Bu kurban bayramında Rabbimizle irtibatımızı kesen bir tanesini bu kurban bayramında keselim. Bundan en az bir tanesini keselim ki, ama bu örneğin kıymetli dostlar, henüz vazgeçemediğimiz, nefsimize ağır gelen kötü alışkanlıklarımızdan bir tanesini bu kurban bayramında keselim ki Allah'la olan irtibatımız, Allah'la olan kurbiyetimizi güçlendirmiş olarak bu bayramdan çıkmış olalım. Bayrama girmiş olduğumuz Allah'la olan irtibatımız, bayramdan çıkışımız da farklı olmalı ki bu kurbanı kurban tadında yaşayalım kıymetli dostlar. Yoksa bu kurban et bayramı değil. Birilerinin inatla ifade ettiği gibi, Müslümanların gözünün içerisine bakarak söylediği gibi bu bayram et bayramı, kavurma bayramı değil. Bunun maneviyatını, bunun ruhaniyetinden bir habersiz, bir nasip yaşayan insanlar bu ruhaniyeti, bu maneviyattan hissedar olamadıkları için böyle konuşabilirler. Ama mümin kardeşim bunun mahiyetini, bunun manasını idrak ederek asıl Rabbimizin bize emrettiği o noktayı, o maneviyatı yakalamak zorundayız kıymetli dostlar. Rabbim inşallah bayramımızı bayram tadında yaşamayı, bayramın asıl mahiyeti olan o kesmiş olduğumuz kurbanlarınızın ne etleri, ne kanları, ne kiloları Allah'a ulaşır. Sadece ve sadece kurban vesilesiyle Allah'a olan teslimiyetiniz, Allah'la olan kurbiyetiniz ve en önemlisi de takvanızın, takvamızın artmasına vesile olsun. Bayramımız mübarek olsun.